Hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum.
CUMHURBAŞKANI YARDIMCISI Cevdet Yılmaz Savunma Sanayi Yetenek Yönetimi Zirvesi programına katıldı. Yılmaz, Türkiye'nin insansız hava araçları ve diğer savunma sistemlerinin tasarımı, üretimi ve satışında dünyanın ilk 3-4 ülkesi arasında yer aldığını belirtti. Türkiye'nin kara ve deniz savunma araçları alanında da kendi savaş gemisini tasarlayıp inşa edebilen 10 ülkeden biri olduğunu vurgulayan Yılmaz, Milli Savunma Projesi sayımız ise 1000'i aşmış durumda diyerek Türkiye'nin küresel savunma pazarındaki yerini pekiştirdiğini kaydetti.
Diğer taraftan kara ve deniz savunma araçlarında dünyada kendi savaş gemisini tasarlayan, inşa eden ve idamesini gerçekleştirebilen 10 ülkeden biriyiz. Milli Savunma Projesi sayımız ise 1000'i aşmış durumda. Ürünlerimiz dünyanın dört bir yanına ihraç ediliyor. Dost ve müttefik ülkelerin envanterlerinde yerini alıyor. Sadece 2024 yılı içinde 171 farklı ülkeye ihracat yapılmış olması takdire şayan bir başarıdır. Defense News Top 100 for 2024 araştırma sonuçlarına göre dünyanın en büyük 100 savunma şirketi arasında Aselsan, TUSAŞ, Roketsan, Makine Kimya Endüstrisi ve ASFAT başta olmak üzere 5 Türk şirketi yer almıştır.